Her şey önce hayallerle başlar. Müşteri hayal eder, talep eder. Siparişler için telefon çalar, mail yollanır. Sonrasında kalemler çizmeye başlar. Üretim ekibi toplanır, planlamalar yapılır. Makinelerde ustalar, bilgisayarlarda mühendisler çalışmaya başlar. Eller işler, yüzler güler, üretim başlar. El marifeti, el işçilikleri bizi daha da özel yapar. Ortaya koyulan emek ve marifet vardır. Usta ustalığını konuşturur. Ürün hazırlanır, paket yapılır, logosu basılır, sevk edilir. Müşterilerimiz ürünlerini aldıklarında yıllar sürecek bir yol hikayesi başlar. Biz mutluluk için varız. Biz üreticiyiz. Ürün de üretiriz, sevinç de. 1967'den beri sizler özel hissedin diye. Vistadoro, Bay Şahinoğlu.